Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mobil silah modu nasıl yüklenir sizlere onu göstereceğim. Mobil Minecraft tek gerekenler Addon isimli bu uygulama ve Minecraft. Tamam, bu uygulamayı görüyorsunuz. Girdiniz, açıldı. Açıldı mı? Search yani açılma kısmına giriyorsunuz. Ben silah modu yükleyeceğim. Gun Battlecraft. Bunu yazıyorsunuz. Gün oldu. Gün kan çık. Evet, oldu.
A normal resting heart rate is 7.
Reklam giriyor bazen, çıkıp girdiğinizde oluyor.
Check what's yours right now. Download the Heartn app. Just place your finger.
Sesini kapatalım. Evet. Tamam, oldu. Bakın bir sürü. Hepsi çalışıyor bu arada. Ben hangisini yüklesem? Ben bu Battlecraft 2.0 yükleyeceğim. Dur, bu bende yüklüymüş zaten. Heh. Yok ya, bu olmuyor. Ha bak bu.
Affedersiniz, büyük bir ödülümüz var. Şarkı söylemek ister misiniz? Olur ama şarkı söylemede pek iyi değilim. Sorun değil, bir deneyin.
Oğlum bunun ses Heh, kapattım.
Ayrı. Şimdi ayarları yapalım.
Devam. Kumanda nerede ya? Evet. Hah, sesini kapattım. Tamam, devam edebiliriz. Ya bir tane uygulama bizim nabzımızı nasıl ölçecek oğlum? Nabız ölçme. Neyse. Evet, ödül verildi diyor. Böyle. Evet, oyuna attı. Minecraft'a girdik, tamam. Benim bu arada şarjım yok, o yüzden şarjda oynuyorum. Heh. Böyle üstte bir şey gelecek, evet. Modumuz yüklendi. Giriyoruz beta'da oyuna. Ay ben senin. Neyse.
Bunu düzenleye bastım. Kaynak paketleri kullanılabilir. Alındı 2. Ben alttakini şey yapıyorum. Davranış paketleri kullanılabilir. Ha, tamam. En alttakileri. Ha, paketimizi ekledik. Yaratıcı aldım. İnşallah çalışır bu paket. Çalışmazsa başka bir tane yapacağım. Çünkü bazı telefonlarda çalışmıyor bu mod. Yani modlar bazı telefonlarda çalışmıyor. Battlecraft versiyon 2.0. Ama ben bunu yüklememiştim. Neyse. Oynayalım bakalım. Üstteki yazının değişmesi lazım. Evet. Heh. Silahlar bunlar değil. Aa, bir dakika. Yeni şeyler gelmiş. Bunlar ne amına koyayım? Moddan gelen silahlar bunlar değil. Ben farklı bir mod yüklemiştim. O bunu bir şey. Hayır, bu modun, evet, bu modunu. Ha. Bak dur. Oyun çöktü. Dur bir. Çok fazla mod yüklediğim için oldu. AK'de çalışmıyor herhalde. Dur. Tamam, tabanca aldım ve taktım. Olmadı ki ya. Bunu en alta alalım. Dur bir. Aha. Aa, bir dakika, evet. Heh, bak mod yeni çalıştı. Oy, minigun geldi.
Oh. Evet, tamam, şimdi çalıştı. 100 mermisi varmış, tamam. Gel gel gel. Gel bebeğim, babana gel. Oy, mükemmel çalışıyor. Oy, nasıl öldürdü? Evet. Oo, siz yolunuzu mu kaybettiniz? Sizi hemen evinize götüreyim. Mobilden oynuyorsunuz ya, kontrol birazcık zor. Ama bayağı zor. Mod daha yapım aşamasındaymış. O yüzden bazen çalışmıyormuş. Aa, bir dakika, ben neredeydim? Mod gel. Heh, bak. Uy. Deagle. Çift Deagle. Aa, çift Deagle değil. Çift altın patlar. Çok güçlü oluyorsunuz öyle. Öyle şeyler var ki. Oy, çok güzel. Bu moda ben bayıldım. Evet. Bak. Tamam. Bak, Warden'ı alayım. Warden'ı buraya bırakayım. Kendime bir tane minigun alayım. Minigun ve çift tabanca alayım kendime. Mermilerini de tabi alayım. Minigun. Tamam. Evet. Bir de dur. Onun mermisi tamam. Kaç tane var? Tamam. Oldu. Tamam. Heh. Şimdi hayatta kalmaya geçiyorum. Hayatta kalma.
Bir aşk var, bir de.
Evet, Şu an acayip hasar alıyor. Uy, acayip hasar alıyor. Ölecek mi? Hayır, tek vuruşta öldürmeyecek değil mi? Lan. Of, öldürdü beni. Gizli gizli eşyalarımı almam lazım. Bak, o benim hayır diyen vardı. Warden duyan vardı yanımda. Warden duyabiliyor. Duyamıyor diyorlar. Warden. Oh. Şimdi ben o Warden'ın tam.
Bahattin Bey, seni o götürecek. Geçtikten sonra merkeze
Nerede? Nerede? Şimdi ben bu arada arkadaşlar mod mükemmel iyi çalışıyor. Bazen kasıyor. Kasıyor. Onun dışında mod bayağı güzel çalışıyor. Aslında daha fazla mod da yükleyebilirsiniz. Ama ben şimdi bunu öldürüp videoyu bitireceğim. Öl! Oğlum o. Evet. Oğlum o kadar ses çıkıyor mu? O kadar ses çıkıyor mu bundan? Oha. O kadar ses çıkıyor muydu? Kulağım patladı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Bu mod güzel. Ve evet arkadaşlar, hepinize bay bay diyeceğim de dur bir. Hemen bir şey ayarlayalım. Video birinci sonra. Ve evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik yani. Görüşürüz. Görüşürüz.